Minecraft ama Sprunki modu oynuyoruz. Şimdi karşımda iki tane chest var ve bunlar da seviye bir ve seviye iki yazıyor. Burada seviye birin sandığı var ve gördüğünüz gibi bütün karakterlerin yumurtaları mevcut. Ve burada da bütün seviye ikinin korkunç karakterleri var. Şimdi öncelikle seviye birden şu şekilde almak istiyorum. Hemen şöyle yerimize geldik. Şimdi karakterlere bir bakalım. Önce bunu koydum. Sky. Şimdi Vinery'e koyacağım ama önce müzikleri dinleyelim. Bakın aynı zamanda müzik de yapıyorlar. Nereye gidiyorsun Sky? Tamam, bir tane de şundan. Simon, Oren, Venda, hepsini koyuyorum abi. Şöyle bakın, hepsini koyacağım. Oyundaki gibi müzik yapabiliyoruz arkadaşlar. Çok eğlenceli değil mi ya? Ve birbirlerine saldırmıyorlar. Tamam, şimdi de bunları alalım. Bir de bunların sesine bakalım. Şimdi mister Sun'dan başlayalım. Vay, çok güzel bir güneş lan. Ve bana bakıyor sürekli. Tamam, şimdi o siyah şapkalı adam. Bunu koyunca level ikiye geçiyorduk ama.
Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, sing along with us in this fun time.
Oo, bilgisayarda konuşuyor. Hepsini koyuyorum ve şu anda müzik yapmaya başladılar. Son olarak şu iki tane karakter kalmıştı. Onları da alalım. Bunlara da bakalım abi. Lan nereye gidiyoruz? Şimdi de seviye ikideki yaratıklara bakalım. Hazır mısınız abi? Clark'tan başlıyorum. Oo! Çok hızlılar ve çok korkunçlar. Oy, ne oluyor oğlum? Abi ağacı oğlum, ben bunlardan niye bu kadar çok korkuyorum? Game moda geçsem bana saldırırlar değil mi? Bir dakika, umarım saldırmazlar. Umarım saldırmazlar. Oh! Evet, game moda geçirmeyeceğini öğrendim. Bu arada videonun sonunda şu iyilerle buradaki kötüleri V S attıracağım. Ama öncelikle hemen şunları da bir deneyelim. Haydi bakalım, Pinky'den başlıyoruz. Abi yüzümüzü kan içinde lan bunların. Oo, oyundaki gibi kalbi gözüküyor. Tek kalpli ve siyah şapkalı adam. Bilgisayarda delirmiş. Abi bunlar normal gözüküyor ama. Aa! Oo, ne olmuş lan bunlara? Bu niye burada abi? Aman pardon pardon, dokunmamalıydım, pardon. Oğlum gerçekten oyundaki gibi çok korkutucu değil mi abi? Şuna bakın, kafası mafası yok. Her yeri kanamış. Gözlüğü kırılmış. Tek gözü falan gözükmüyor. Abi. Çok korkutucu gel. Abi bu normal gibi de değil gibi aslında. Hepsi çok hızlı hareket ediyor ve bu köşe niye? Oy! Çok korkutucu. Ne Lan burada? Abi gözlere bak, yerinden fırlamış lan. Ağaca bakın. Mister Fun da burada. Pardon, mister Fun değildi bu herhalde. Bu mister Tree, mister Tree. Aranıyor. Abi bu kim? Bu kim? Bunlar kim? Ve yüzünün yarısı yok. Bu da gerçekten kemikleri memikleri çıkmış. Computer'da, mister Computer'da burada. O kafa girmiş. Şuna bakın abi. Hepsi birbirinden manyak olmuş. Bu zaten asılıyor kenarda. <laughs> Abi çok korkutucu. Aman game mode açıp saldırayım diyecektim. Saldırmama gerek kalmadı. Hepsi başıma geldi. Bir dakika. Şimdi bunları giydim. Şöyle Gapple'ı da yedim. Şimdi bu şekilde saldırsam acaba kazanabilecek miyim? Onlar mı beni öldürecek, ben mi onları öldüreceğim? Hadi bakalım, hadi bakalım. Ço ço ço. Şu elma yemem lazım. Elma elma elma. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Saldırmayın bir dakika. Gel lan, gel lan, gel lan. Oh baba baba abi hepsi saldırıyor bana. Çok kötü değil mi abi? Göremiyorum bir dakika. Şu ağaç bana niye saldırmıyor bir dakika. Benim elma yemem lazım. Gel bakalım, gel bakalım. Lan eski P V P'cilerden kim kaldı lan? Çı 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 çı. Aa kesiyorum bir dakika lan. Bunlar ezikmiş lan. Ben de... Ben de bunlar beni yener zannetmiştim. Bunlar ezikmiş. Bu bana saldırmıyor bile zaten. O, tamam şimdi şunları alacağım. Hepsini alacağım. Ve hepsini aynı yere koyup çıkan müziğin sesini dinlemek istiyorum. Bir dakika. Allah şundan fazla koydum. Neyse tamam önemli değil. Şöyle, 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 şöyle. Şimdi şunları alalım. Bunları da koyacağım abi.
Hello, would you like to have some fun?
Hop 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 koy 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 koy. Allah fazla koyuyorum yanlışlıkla. Şunları da koyduk mu ekip tamamdır. Şimdi müziği dinleyebiliriz. Çok garip karışık bir şey oldu lan.
Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, come sing along with us.
Abi ses arkamdan mı arkamdan geliyor.
It's fun time.
Çok tuhaf bir sesler geliyor. Bir de seviye ikideki bütün karakterleri birleştirmek istiyorum. Ama şimdi başladık bakalım. Buradan da güzel müzik bekliyorum. Korku karakterlerinden biraz güzel müzik gelebilir abi. Şunlardan da koyalım abi. Hop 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 hop. Tamam. Önümden çıkın, önümden çıkın. Göremiyorum. Bir dakika. Hepinizi yerleştirmem lazım. Tamam. Son iki tane kaldı. Şunları da koyduk mu? Şimdi dinleyelim abi. Hepsi bana bakıyor abi. Çok korkunç. Çok karmaşık bir şeyler oldu lan. Bu niye duvarın kenarında böyle? Allah Allah. Hop boynu asılmış bunu. O zaman tamam abi. Şimdi zamanı geldi. Bir tane seviye birden iyi bir karakter alıp diğerlerinin yanına koymak istiyorum. Bakalım bunu öldürecekler mi? Hazır mısınız? Koydum. Aa, saldırmıyorlar oğlum. Aa öldürmüyorlar. Hepsi bana bakıyor lan. Şöyle game mode'dan bir çıksam. Hepsi başıma geldi. Abi çok korkutucu. Nereye gidersem oraya geliyorlar. Allah Allah hayır hayır hayır. Az daha ölecektim. Abi peki şöyle rastgele alsam, böyle koysam bunlara saldırmayacaklar mı abi? Niye hiçbirine saldırmıyorlar? Tamam bir tane şundan, bir tane şundan, bir tane şundan, bir tane şundan, bir tane de şundan, bir tane de şundan. Şu an hem kötü karakterler hem iyi karakterler hepsi birleşti ve şu an çıkan müzik bu.
Videomuzun burada sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi Minecraft'ta SPRUNKİ modu oynadık, müzikleri dinledik, birbiriyle kapıştırmaya çalıştırdık ama olmadı. Onun yerine ben onlarla kapıştım ve gerçekten çok iyi Minecraft oynadığımı düşünüyorum. SPRUNKİ videolarının ve Minecraft videolarının devamını istiyorsanız aşağıda videomuza like atın ve kanalıma abone olup yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın. O zaman sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.